Selamünaleyküm kıymetli dostum. Bugün seninle birlikte imanımızın en temel, en özlü ifadesini, yani kelime-i şehadeti daha derinden anlamak için buradayız. Bu bir Müslümanın inanç yolculuğundaki hem ilk hem de en önemli adımıdır. Bugün niyetimiz ne biliyor musun? Bu mübarek cümleyi kelime kelime kavramak, manasını ta kalbimize indirmek ve beraber tekrar ederek aklımıza, hafızamıza kazımak. Hazırsan gel bu manevi yolculuğa başlayalım. Şimdi bu şahitlik beyanını yavaşça ve dikkatle bir dinleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bu iki temel şahitliği, hadi gel şimdi ayrı ayrı ele alalım ve anlamlarını birlikte keşfedelim. İlk kısımdayız. Yani eşhedü en la ilahe illallah, bu cümlenin tam manası şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Hadi gel bu ifadenin barındırdığı o derinliğe birlikte inelim. İlk kelimemiz eşhedü, anlamı şahitlik ederim. Bu sadece gözle görmek değil dostum. Bilerek, inanarak, kalbinle tam olarak onaylamak ve dilinle de bunu söylemektir. Şimdi sen de benimle tekrar et. Eşhedü. Çok güzel. Sırada la ilahe var. Buradaki la bir olumsuzluk ifadesi, yani yoktur anlamına geliyor. İlah ise tapılan, otoritesi kabul edilen herhangi bir varlık demek. Yani la ilahe, hiçbir ilah yoktur demek. Haydi tekrar edelim, la ilahe. Ve şimdi illa Allah. Buradaki illa kelimesi yalnızca, ancak, dışında gibi bir istisna belirtir. Bu ifade varlığı ve otoritesi tek olan yüce yaratıcıyı tasdik eder. Yani bu iki kelime birleşince yalnızca Allah anlamına gelir. Tekrar edelim, İlla Allah.
Pekala, şimdi ilk cümleyi birleştirelim. Eşhedü en la ilahe illallah. Peki, hatırlıyor musun ne demekti? Evet, tam olarak şu anlama geliyor. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur.
İşte bu cümle, tevhidin yani Allah'ı birlemenin en saf ifadesi. Bu, Allah'tan başka hiçbir güce, hiçbir korkuya, hiçbir sahte otoriteye boyun eğmemek demek. İşte bu, kalbin gerçek özgürlüğünü ilan etmesidir. Şimdi imanımızın ikinci yarısına, o ikinci şahitliğe geçiyoruz. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh. Bu cümlenin manası ise şudur: ve yine şahitlik ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Bu cümlenin içindeki ilk önemli kelimemiz abduhu. Abd yani kul, itaat eden, teslim olan demek. Sonundaki o hu zamiri ise onun anlamına gelir ve yüce Allah'a işaret eder. Yani onun kulu. Birlikte tekrar edelim, abduhu.
İkinci kelimemiz ve Rasuluhu. Rasul, elçi, yani ilahi bir mesajla gönderilen kişi demektir. Yine sonundaki hu eki onun anlamında. Yani ve onun elçisi. Tekrar edelim lütfen. Ve Rasuluhu. İşte böylece ikinci şahitliğin de tamamını anlamış oluyoruz. Muhammed, onun kulu ve elçisidir. Bu ifade bize Peygamber Efendimizin iki muhteşem yönünü öğretir. Bir yandan Allah'a karşı tam bir tevazu içindeki o kulluğunu, diğer yandan da insanlık için bir rahmet olan elçiliğini. Peki, bu iki şahitlik bizim için ne ifade ediyor? Kelime-i şehadet sanki mümini imanına bağlayan iki sağlam köprü gibidir. Şimdi bu köprülerin ne anlama geldiğine bir bakalım. Bu iki şahitliği şöyle düşünebilirsin. İlk şahitlik, La ilahe illallah, seni doğrudan Allah'a bağlar. Bu, tevhidin özüdür ve seni bütün dünyevi korkulardan özgürleştirir. İkinci şahitlik ise seni peygamberin yoluna, onun rehberliğine ulaştırır. Bu da risaletin özüdür. Hayatta yönünü kaybetmemeni sağlar. Unutma kıymetli dostum, bu sözler sadece dilimizle söylediğimiz bir tekrar değil. Asıl mesele bu şahitliğin kalbimizde bir yankı bulması, bilincimizi şekillendirmesi ve hayatımıza yön vermesi. Gerçek iman işte tam da o zaman başlıyor. Gerçekten harika bir yolculuk oldu. Şimdi öğrendiğimiz kelimeleri şöyle bir hızlıca gözden geçirelim ve ardından bu anlamlı dersimizi güzel bir duayla tamamlayalım. İşte ekranda gördüğümüz bu tablo öğrendiğimiz temel kelimeleri bize hatırlatıyor. Eşhedu, şahitlik ederim. La ilahe, ilah yoktur. İlla Allah, yalnız Allah. Abduhu, onun kulu ve Rasuluhu, onun elçisi. Artık bu kelimeler senin için sadece bir ses değil, imanın temelini oluşturan derin anlamlar taşıyor. Şimdi gelin bu dersimizi bir dua ile taçlandıralım. Rabbim, bu mübarek kelimeyi dilimizde daim, kalbimizde ise yaşayan bir hakikat kılsın. Her eşhedü dediğimizde imanımızı tazelemeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Şimdi son bir kez bu şahitliğe hem Arapça hem de Türkçe olarak bütün kalbimizle tekrar edelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir.
Ve işte bütün bu çözümlemenin sonunda hepimizin kendine sorması gereken o son, o büyük soruyla baş başa kalıyoruz. Dudaklarımızdan dökülen bu basit görünen cümle nasıl oluyor da bir insanın bütün bir ömrünü şekillendiren, sözleriyle, inançlarıyla, yaptıklarıyla tam bir uyum içinde yaşamasını sağlayan devasa bir taahhüde dönüşüyor? Sanırım cevap şu: Kelime-i şehadet sadece bir yolun kapısını açan bir anahtar değil. O, aynı zamanda o kapıdan içeri adım attıktan sonra bir ömür boyu yürüyeceğimiz o yolun ta kendisi.